Selamlar bropalar. Bugün sizlerle ilk videolarımda, After Effects'in ilk videosunda veya hangisiydi? Birkaç videomda yaptığım böyle elimi sallarken elimi takip eden yazı animasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten birazdan ne yaptığımı göreceksiniz. Hatta şu an izleyin bakalım ne yapmışız. Evet bropalar, bu şekilde videoları yapmak için ilk önce iki videomu aktaracağım ve size çok ayrıntılı biçimde neyi nasıl yapmanız gerektiğini öğreteceğim ve bu video gerçekten bilgiler olarak çok değerli bilgiler içerecek. O yüzden iyi takip edip iyi anlayarak dinlemenizi öneririm. Hemen dosyalarımızı aktarıyoruz. Şimdi iki tane videom var burada. İki videomu çekip import ediyorum. Ve bakın şimdi birinci videomu açtım. Birinci videomda izlemek istediğimde bakın bu tarz hiçbir şey olmayan bir efekt. Bakın elimde dümdüz çekmişim. İkinci videomda genelde filmlerde gördüğünüz artı işareti bu şekilde artıyı elime koyarak çekmişim. Şimdi bu videolarda, bu videoların çekimlerinde yaptığınız çekimlere el animasyonu koyacaksanız ilk önce çektiğiniz kameranın, bakın telefondan olmaz bu iş. Çektiğiniz kameranın kötü bile olsa shutter açısı diye bir şey vardır veya enstantane diye geçer. Fotoğraf makinelerinde genelde 1/50, 1/60, 1/4000, hani o şekilde gördüğünüz enstantane ayarı var ya, açtıkça ışık gelir, kapadıkça gider. Zaten fotoğraf makinesi kullanan bir insan enstantanenin ne olduğunu biliyordur. Onun enstantanenin olabildiğince en düşük olması gerekiyor. Çünkü enstantane motion blur yaratır. Hareket bulanıklığı yaratır. Bunun bilimini incelerseniz 1/50, 1/3 veya 1/6000 olmuş olsun. 3 tane farklı enstantanemiz var. 1/3'te ayarladığımızda daha fazla hareket bulanıklığı olur ve içeri daha fazla ışık girer. Etkisi budur. Ortadaki ortalama bir motion blur etkisi, yani gözün alıştığı 1/50, 1/60 gözün alıştığı motion blur etkisini verir. Filmlerde genelde öyledir. Ama siz böyle bir şey yapmak istiyorsanız shutter açısını olabildiğince düşük tutmanız gerekiyor. Çünkü hareket bulanıklığı arttıkça After Effects'in yapması, hani yapabileceği tracking'i kısıtlarsınız. Yani tracking yapamaz. Takip yollayamazsınız. Motion blur olmaması gerekiyor. Yani ilk önce videonuzu çekerken motion blur'u azaltmanız gerekiyor. İkinci olarak bakın elime bir tane artı koydum. Bunu neden koydum? Çünkü elimde hani track alanı olarak tanıtabileceğim belli bir bölge yok. Yani siz araba mesela siz bu demiri takip ettirmek istiyorsanız bu demirin burası çok farklı. Burayı takip ettirebilirsiniz. Ama bomboş bir elde mesela bu noktayı takip ettirdiniz. Bakın farenin olduğu nokta nasıl takip etsin? Her taraf aynı renk. Yani kontrast, zıtlık yaratan bir bölge olması lazım. Siz bunu kolayca takip ettirebilirsiniz. Ama elin ortasında her zaman hatalar çıkar. O yüzden mesela bir araba, mesela burada kırmızı ışığı takip ettirseniz bakın kırmızı bir zıt bir bölgede, yani etrafında olan bölgeden farklı bir renkte. Bu şekilde bir Video olması lazım ilk önce. Şimdi eli takip ettiren animasyon yapmadan önce birinci videomuzu çekip atıyoruz. Bir kompozisyon oluşturduk. Bu kompozisyonun ismi elimde artı olan yazdım. Şimdi artı 89 olanı çekip bırakıyorum. Bu da elim boşken. Şimdi iki tane farklı kompozisyonumuz var. Şimdi ikisinde de shutter yani ayna açısını düşürdüm. 1 bölü 6000'e falan düşürdüm yani. Bayağı düşürdüm kameramda ve bu şekilde motion blur bakın. Elde motion blur yok. Buralarda hareket, kayganlık yok. Sanki ard arda gerçekten fotoğrafları koymuş gibi. Hani hiçbir motion blur etkisi, bulanıklık etkisi bulunmamakta. Hatta böyle izleyin. Bakın hiçbir bulanıklık yok. Tamamen sanki fotoğraflar varmış gibi izleyebiliyoruz. Şimdi her şeyinizi ayarladınız. Kamerada motion blur yaptınız ve videonuzu çektiniz. İlk önce elim boşken deneyelim. Burada yapmamız gereken şey tracker'ı açmak. Tracker eğer yoksa Windows'dan Tracker bölümünüzü açmanız gerekiyor. Tracker'ı açtıktan sonra videoya tıklayın. Videodan sonra Track Motion bölümünü seçin. Bunu sağ tıklayıp burada Track Stabilizer'dan Motion'da seçebilirsiniz. Track Motion. Ben buradan Track Motion'a tıkladım. Bakın bize bir tane layer açtı. Videomuz burada. Biz layer'a geçtikten sonra Track Point'in diyor ki ben nereyi takip edeyim? E hadi kardeşim nereye koyalım? Hani elde zıtlık yaratan bir bölge yok. Diyelim ki elimizi takip ettireceğiz. Elimize koyduk. Takip et dediğimde bakın saçmalamaya başladı. Hani anladınız mı kafayı? Saçmalıyor abi çünkü diyor ki her yer aynı kardeşim. Sen diyorsun ki mesela şurada çok ufak bir ben var. Mesela şuradaki beni takip et diyor. Bakın bir tık daha iyi. Ama bir zamandan sonra bu da bakın hop gitti. Bakın ezberlemişim artık. Çünkü böyle olacak. Bunun kaçarı yok. Hani burada saçmalar çünkü çok ufak bir bölge. Zıtlık yaratan bir bölge yok. Tamam mı? Şimdi siz bunu nasıl takip ettirebilirsiniz? En kötü ihtimal böyle bir videonuz varsa, shutter düşükse burada elin ortasında mesela burada çizgilere takip yollayabilirsiniz. En azından daha iyi olur. Bakın takip yollayalım. Orada biraz daha zıtlık olduğu için bakın yine saçmalıyor. Bakın başka bir yere gitti. Ama yine fena değil. Evet, gerçekten fena değil. Saçmalamış olabilir ama gerçekten fena değil. Bakın şimdi izliyoruz bakalım. Bakın eli takip ediyor. Ha, ama saçmalamalar var. Değil mi? Buna kanaat getirdik. İlk önce bunu geçiyorum. Şimdi elimde artı işareti varken bu artı işaretini takip ettirmek istiyorum. Track Motion'a tıkladım. Bir tane track point verdi bana. Bu track point'i alıyorum boş bir kısmından. Hafif şu, çok özür dilerim. Aynen. Ha, şurada artıyı bulup artının üzerine koydum. Bunu hafif açıyorum. Şu şekilde yaptım. Şimdi diyorum ki sen burayı takip et kardeşim. Bakın nasıl kusursuz takip edecek. Sonrası analyze forward dedim.
Bakın hiçbir kusur olmadan kusursuz bir biçimde tarıyor. Sadece bu ilk noktaya kutucuğumu aldım, yani çarpımı aldım. İkinci noktayı biraz geniş aldım. Yani bunları artırdıkça bu arada hani diyorsunuz ben bu kutucuğu elimi alacak şekilde yapayım, daha yavaş tarar. Bu kutucuğu ne kadar küçük tutarsanız elinizi o kadar hızlı tararsınız. Yani bu kutucuk küçük oldukça eliniz hızlı tarar. Siz de o yüzden çok aman aman büyük bir çarpı işareti atmayın. Küçük bir çarpı işareti atın. Bu şekilde bütün her yeri kusursuz tarıyor. Tarasın bakalım. Tarama bitince tekrar konuşuruz. Evet, track işlemimiz bitti. Bakın burada hiç kusur olmadan bütün track işlemimizi yaptı. Şimdi peki biz bu track işlemimizi yaptıktan sonra bakın bu layer'ı kapatıp kompozisyonuma dönüyorum. Elimi takip eden yazıyı nasıl yapacağım? Tamam, tracklettik, track'imizi yaptık. Çok basit. Şimdi sağ tıklıyoruz. New deyip text diyoruz. Text'imizi yazalım ilk önce. Şekilli şekilli yazalım. Spunkram diyelim. İsmimiz ne olsun böyle? Bu renkte bir şey olsun. Ve sağ tıklayıp FX ne yapalım? Drop shadow yapalım. Drop shadow'u da böyle açalım. Böyle gölgeli bir yazı yazdık. Şimdi bunu takip ettireceğiz. Nasıl edeceğiz? Şimdi Tracker bölümünde Motion Source dediği bölümde videomuzu seçiyoruz. Tracking işlemini hangi videoya yaptıysak o videoyu seçiyoruz ve bu ekran karşımıza çıkıyor. Sonra Tracker 1 dediği bölümde, yani Current Tracker, buradan none değil, none değil. Şimdi bu ekran açıldıktan sonra burada Current Track diye bir bölüm var. Buradan Tracker 1'i seçiyorsunuz. Yani Tracker 1 ise eğer burada Track Point 1 falan yazıyorsa Tracker 1'i seçiyorsunuz ve buradan Edit Target diyorsunuz. Edit Target'tan yazıyı seçip OK dedik ve bitmedi. Buradan Apply'a tıklıyoruz. Apply, OK. Aynen. Bakın şimdi bak. Şimdi ben bunu yazı elimin üstünde olmasını istemiyorsam veya solda olmasını istiyorsam nasıl yapacağım? Yazıya tıklayıp A'ya basıp A anchor point, bakın position değil, A'ya basıp sola çekebilirim. Şimdi izleyebiliriz. Bakın gördüğünüz üzere bu tarz bir videomuzun da sesini kapatalım. Bu tarz bir elimizi takip eden yazı animasyonu, yazı efekti yapabiliriz. Evet, izlememiz gerekirse bu şekilde elimizi herhangi bir yerinden, ben artı attım, siz bunu küçük bir nokta yapıp, hani küçük değil normal ben gibi bir nokta yapıp ona da takip ettirebilirsiniz. Veya bu şekilde artı işareti yaptıysanız Content Aware Fill özelliğiyle zaten Nesne Kaldırma isimli bir videom var benim. O videoyu da izlerseniz mesela bu bölgeyi, işte şu bölgeyi nasıl yok edeceğinizi de görebilirsiniz. Şurada Window Content Aware Fill özelliğiyle.
Şu an niye yapmıyorum? Çünkü ben burayı seçip 10 saniyelik bir videoyu şu an tekrar hani aynı konuyu tekrar anlatarak uzun bir süre bekleyemem. Çünkü bu track işleminden ziyade şu Content Aware Fill biraz daha uzun süren bir işlem. Yani belli bir yerdeki nesneyi kaldırma işlemi biraz daha uzun süren bir işlem. O yüzden ben şu an yapmıyorum. Zaten aynı video var. Aynı şekilde nesne kaldırma tekniğiyle Content Aware Fill ile burayı seçin. Maske, subtract yapın ve Generate Fill Layer deyin. Bitsin olay. Yani burayı silebilirsiniz. Aynı videoyu izlemenizi öneririm. Genel olarak yaptığımız videoda bu şekilde herhangi bir yeri trackleyip, biz burada artı işaretini trackledik. Yani takip kodu yollattık. Herhangi bir yeri takip ettirip oraya ismimizi bu şekilde yazabiliriz. Ben direkt bu şekilde videoyu yaptım. Ama dediğim gibi bu tarz bir videoda da yapabilirsiniz bu işlemi. Ama bu tarz bir videoda bu işlemi yapmanız çok mantıklı olmayacaktır. Çünkü dediğim gibi tarayabileceği bir alan olmadığı için sizin burada track işleminiz çok zor olacaktır. Veya elinizde tek tek keyframe keyframe oturtmanız lazım. O da bu kadar hani şuradaki gibi kusursuz hareket etmeyecektir arkadaşlar. Tracking işleminizde yani elinizi takip eden yazı efektimizde gördükten sonra videomuzu kapatıyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda bu şekilde dediğim gibi nesne kaldırma özelliğiyle isterseniz burayı yok edersiniz. İsterseniz de nokta koyup hiç yok etmeden direkt yazınızı oraya trackleyip postalayıp gidebilirsiniz. Tek önemli olan şey videonuzu olabildiğince az shutter'da çekmek. Yani olabildiğince 1/2000'lere, 1/3000'lere çekmeniz. Eğer bir video kameranız varsa orada yüzde olarak %180 derece, işte yüzde olarak demişim, derece olarak 180 derece, 172.8 derece falan yazıyorsa da onun da en aşağısına çekin. Yani o da 25 derece, 50 derece, 75 derece gibi motion blur'un az olduğu bölümlerde olmuş olsun. Tabii kamera kullanan arkadaşlar bu dediklerimi zaten anlıyorlardır, biliyorlardır. Evet arkadaşlar, az shutter'da çekilmiş bir görüntüye bu kadar kolay yazı efektimizi ekleyebiliriz. O zaman görüşmek üzere diyorum. Bir dahaki videoya kadar bay bay.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler bropalar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu tarz videoların gelmesini ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp ve beni Instagram'dan Spunkram adıyla takip edebilirsiniz. Umarım en yakın zamanda bu beladan kurtuluruz ve her şey eskisinden daha güzel olur diye diliyorum arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.